I'm not your toy, not your toy. You stupid boy, stupid boy.
Bulutlar da pamuk şekere benziyor. Niye konuşmuyorsun benimle? Canın mı sıkkın?
İyice baksana bir etrafına. Ayırt edici bir şey var mı etrafında ya?
Tamam, çiçekler var yanımda. Hatta çiçeklerin arasında benim favori ruj rengimdeki çiçeklerden bile var.
Hangi renk o söyle istersen hani daha kolay bulurum.
Sen benim en sevdiğim ruj rengini bile bilmiyorsun. Ay sen beni sevmiyorsun galiba.
Direkt rengi söylesen olmuyor mu?
Neden bağırıyorsun? Niye sinirlendin ki ya? Ay bir sürü şey tarif ettim. Resmen bulmamak için uğraşıyorsun yani.
Düzgün tarif etsene.
Biz kaç yıldır birlikteyiz? O kadar şey tarif ettim. Sen daha benim olduğum yeri bulamıyorsun. Ay sen kendin gez. Ben gelmiyorum. Tamam canım, ben geliyorum şimdi. Geç kalmayacağım. Şey pardon, şu ilerideki plazaya gidebilir miyiz acaba?
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba.
Ablacığım hemen çıkacağız da benim midem çok kötü.
Geliyorum ben.
Ben hemen bakkaldan bir su alıp gelsem olur mu ya?
Tamam ben geç kalmayacağım. Geliyorum, yetişeceğim hemen. Sen bekle beni.
Nasıl ya?
Tamam geliyorum ben. Buyurun. Afiyet olsun.
Ya ben çok teşekkür ederim gerçekten.
Я люблю тебя, с тобой хотел прожить всю жизнь.
Çok sağ olun.
Ne demek?
Сейчас я потерял тебя, не знаю ли верну.
Now from the top, make it drop, that's some wet, that's some wet. Now get a bucket and a mop, that's some wet, that's some wet. I'm talking wop, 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 that's some wet, that's some wet.
Son yedi ilişkimin hepsinde ya terk edildim ya aldatıldım. Tam sekiz yıl, dört ay, on altı gün, iki saattir hayırlı bir kısmet bekliyorum.
Şşt. Çantanın sapını kıvırsana. Niye yapayım bunu? Bunun amacı ne ya? Kıvır ya, eğlenceli olur. Tamam. Anneciğim nasılsın? Ay işler çok iyi gidiyor ya şimdi. Alacağım arabaya attım sana, gördün değil mi? Siz ne yapıyorsunuz burada ya? Kim aldı sizi buraya? Gidin arabamın yanından. Siz, ben sizin arabanız mıydı? Çok özür dilerim, kusura bakmayın. Arkada telefon falan vardı. Ben çalınmasın diye şey yaptım. Kusura bakmayın.
Bir şey diyeceğim. Sen mülakata mı geldin?
Evet, az önce.
Tamam, bir şey alayım.
Я люблю тебя, с тобой хотел прожить всю жизнь. Сейчас я потерял тебя, не знаю ли верну.
Şşt, dur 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 dur. E, yaprak var. E koparsana. Böyle bir şey niye yapayım ben ya? Ay yapacağım.
Done just sing this song, so wrap me in plastic and make me shine. We can make a dollhouse, follow your design.
Hayır, güzel sanatlar olmaz. Okuyup öğretmen olacaksın. Yaşın geldi. Evlenmek zorundasın. Evlendiğine göre çocuk yapmalısın ve çocuğunu nasıl yetiştireceğini biz söyleyeceğiz. Durun. Kadınların hayatına karışmayı bırakın. Kadınlar hayatlarına kendileri karar verecekler. Ya şu kartta yine hiç para kalmamış ya.
Ya sus ya. Benim üstümü toplasan yüz lira etmiyor her şey. Yoruldum ben artık ya.
Niye bana kızıyorsun ya? Başkaları...
Onlar başkaları. Ben kimseyle rekabete giremem. Ayrılalım.
Sen bunu iyi düşündün mü? Tamam. Ee, sevgilinden mi ayrıldın? <laughs> Ben sana söylemiştim, o kız çok para harcıyor diye. Ama ben öyle değilim. Ben çok tutumlu bir kızım. <laughs> Nihan, sana bir şey söyleyeceğim. Ama çok önemli. Sakin kalmaya çalış, tamam mı? Tamam, ne oldu? Tamam. Ay yok yok ben söyleyemeyeceğim. Söylesene. Hayır. Şşt. Ya söylemeyeceğim. Söylesene. Söylemeyeceğim, söyleyemeyeceğim. Ya söylemeyeceğim Nihan ya, rahat bırak beni. Ya söylesene, söyle artık, söyle söyle, çıldıracağım, söyle. Söyle.
Please, everybody clap your hands.
Psych.
Clap for the dumb nigga. Clap for the dumb.
I don't fucking like you. What? I said I don't fucking like you. <laughs> You don't like me? No. Look.
What? Oh. <laughs> Bitch, I don't give a fuck. <laughs> I don't, I don't give a fuck.
Sizin için bir challenge'ım var. Çarpı üç hızda konuşarak normal konuşuyormuş gibi yapabilir misiniz? Ben çok iyi değilim ama çoğu kişiden iyi olduğumu düşünüyorum. Haydi sen de dene.
How you like that? You gon' like that? Da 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 da. How you like that?
Bu kız yaktı benim buji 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 bujilerimi. Yaktı beni. Artık sürme sürme ojelerini. Taktım deli yanakları rozi gül pembesi mi? Unutamam o sürme göz.
Bugün ne kadar düşüncelisin. Sanki birbirimizi çok iyi tanıyoruz.
Neden tanımıyormuşum? Liseden beri on yıldır tanıyorum seni.
Tamam, on yıldır tanıyormuşsun beni. Neyi mi tanıyorsun? Ne biliyorsun?
Mesela on yıldır hayatında kimse yok. Bunu bile biliyorum. Seni benden iyi kimse tanıyamaz.